Birisi sizin tapunuzla işlem yapmaya kalkarsa sistem otomatik olarak engel koysun ister misiniz? Üstelik bunu sadece iki dakikada yapabilirsiniz. Anlatıyorum. Önce w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r adresinden E-Devlet'e giriyoruz. T C kimlik numaranızla giriş yapın. Ardından arama kısmına web tapu yazın. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü sayfası çıkacak. Oraya tıklayın. Açılan sayfada beyan işlemleri menüsüne girin. Buradan işlem yapılamaz beyanını seçin. Bu sayede adınıza kayıtlı taşınmazları koruma altına almış oluyorsunuz. Bu beyan aktif olduğu sürece sizin rızanız olmadan kimse tapuyla işlem yapamaz. Dolandırıcılığa, sahtecilik girişimlerine karşı ekstra bir güvenlik kalkanı gibi düşünebilirsiniz. Eviniz, tarlanız ve hatta arsanız varsa mutlaka ve mutlaka bu işlemi yapmayı unutmayın. Önlem almak iki dakikanızı alır ama sizi yıllarca korur. O yüzden bu önemli bilgiyi yakınlarınıza ve akrabalarınıza paylaşmayı sakın unutmayın.